Herkese merhaba. İlaç mı, oruç mu? Bu kısa videoda bugün orucun hastalıklar karşısında nasıl bir ajan olduğunu inceleyeceğiz. Oruç tutmanın sadece manevi bir uygulama değil, aynı zamanda sağlık açısından da birçok faydası vardır. Şimdi sayacağım bütün faydaları günlük hayatta ilaçlardan bekliyoruz. Vücut detoksu, toksinlerin atılması ve hücrelerin yenilenmesi. Oruç, hücresel onarım süreçlerini hızlandırabilir. Bu durum bağışıklık hücrelerinin yenilenmesinin teşvik edildiğini göstermektedir. Mide dinlenmesi. Oruç, sindirim sistemine dinlenme fırsatı tanır. Bu, midenin ve bağırsak florasının kendini yenilemesine yardımcı olur. Kilo kontrolü. Oruç, kilo verme hedeflerine ulaşmada yardımcı olabilir. Kalori alımını kısıtlamak, sağlıklı bir kilo kaybı için etkili bir yöntemdir. Kalp sağlığı. Oruç tutmanın kan basıncını ve kolesterol seviyelerini düşürebileceği için araştırmalar düzenli oruç tutmanın kalp hastalığı riskini azaltabileceğini göstermektedir. Stres ve anksiyete. Oruç stres seviyelerini azaltabilir. Meditasyon ve ruhsal pratiklerle birleştiğinde zihinsel sağlığı olumlu yönde etkileyebilir. Bu bilgiler ışığında siz de oruç tutmaya ne dersiniz? Lütfen beğenip, abone olup paylaşmayı unutmayalım.